Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Online Soccer Manager serimizin ikinci sezon 6. bölümünde beraberiz. Bu son bölüm olacak arkadaşlar. Ben video dışı baktım, 39 maçta 39 maç yaptık. Siz de görüyorsunuz. Hemen başlıyoruz. Clash of Clans'tan yine reklam yiyoruz. Başladık. Şöyle ilerledik ve tebrikler, hedefinize ulaştınız diyor. Tebrikler Jose Mourinho 24-24. Hedefinize ulaştınız ve ligi ikinci sırada tamamladınız. Tebrikler. Bursaspor taraftarları son maçın ardından senin adına şarkılar söylüyorlardı. Aferin onlara. Ve bazı oyuncular seni omuzlarına alıp dans ettiklerini bile gördüm. Takım istatistiklerine bakılırsa harika bir iş çıkardığın hakkında hiçbir şüphe yok. Aferin sana. Diyelim ve devam edelim. Bu ne demiş? 2225 menajer puanı vermiş. Çok iyi. Şu an birkaç oyuncu satıp ileri harcamalar kaynak hiç filan boş ver. Şey demiş bizim yönetim kurulu başkanı. Başkan yani. 2225 menajer puanı vermiş ve biz ligde ikinci olmuşuz maalesef. Son puan durumuna bakalım. Antalyaspor yenmiş 93-91. Biz yenseydik onların önüne geçiyordu. Beraber olsak onlar bir puanla bizi geçiyordu. Bakalım ligde Antalyaspor birinci, ikinci, üçüncüyü okuyacağım. İkisini, üçünü okuyacağım. Antalyaspor 34 maç oynamış. 30 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Çok iyi. 93 puan, 102 gol atmış. Harika. Ligde en çok gol atan takım zaten. Ondan sonra 9 gol yemiş sadece. O da çok iyi. 93 averajı var. Averajı olmayan takımlardan çok çok iyi. Yani bizden bile iyi. 29 34 maç oynadık tabii ki de 29 gol attık. 4 beraberlik, 1 mağlubiyet aldık. Sadece bir galibiyetimiz eksik, onun yerine beraberlik aldık. 91 puan aldık. 79 gol attık. 8 gol yedik ve ligin en az gol yiyen takımıyız. En çok gol yiyen ise 62 golle Mersin İdman Yurdu. Ondan sonra Gençler Birliği geliyor 60 golle. En çok gol atan da Antalyaspor 102. İkincisine de bakıyorum. Biziz evet, 79 golle. Üçüncü de Galatasaray. 8 gol yemişiz. 71 averajımız var. Galatasaray'da yani üçüncü olmuş. 24 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyet biraz kötü. 78 puan toplamış. 70 gol atıp 20 gol yemiş. 50 puan toplamış. Biz ikinci olduk. Kupayı da Antalyaspor aldı. Sağlık olsun diyelim, sana kupalarında biz Antalyaspor elemişti. Yani ya onlar kazanacaktı ya da biz kazanacaktık gibi bir şey yani. Lig sona erdi diyor, 39 tur. Çevirmişler falan boş verin. 6 milyon paramız kaldı.
Transfer falan zaten tabii hiçbir şey yok yani. Bundan sonra son maçımızda 2-0 kazanmışız Kayseri'ye karşı. Kanoflanka defans oyuncusu 2 gol de Kanoflanka atmış. Orta saha mıydı? Orta sahada evet, Kanoflanka. Yeni aldığımız oyunculardan biri orta sahada, en son videoda biliyorsunuz. Bakalım orta sahanın neresinde? Solunda oynuyormuş. Zaten Pepe'de sarı kart cezası olmuş. Koy birini geçsin ya. Kanoflanka çok iyi bir oyuncuydu. Luis Severa'yı da koymuştuk. 2-0 kazanmışız zaten. Maç iyi gitmiş. Antalya son maçlara bakalım. Antalyaspor 4-0 almış maalesef. Eskişehir 1-0. Çaykur Rizespor karşı Gençlik Gaziantep Gençler Birliği maçı 1-1 beraber bitmiş. Fenerbahçe Medipol Başakşehir 0-0. Osmanlıspor 1 Kasımpaşa 0. Bursaspor 2 Kayserispor 0. Beşiktaş 0, Medicana Sivasspor 0, Galatasaray 0, Konyaspor 0, Mersin İdmanyurdu 5, Trabzonspor 0. Bu çok büyük bir şey olmuş. Ne demeliyim? Sürpriz olmuş yani, o kadar iyi kadroya karşı bu kadar kötü olmasa. Antalyaspor'da 4 gol atmışlar. Guilherme, Eto, Eriksen atmış. Maalesef arkadaşlar yarın yeni bir takım seçecekmişiz. Yarın yeni bir takım seçecekmişiz. Ben bu seriyi 3. sezona taşımak istiyorum. Ve 3. sezonda görüşeceğiz. 3. sezonun ilk bölümü hangi takımı aldığımla geçecek. Ben video dışı bunu ayarlayacağım arkadaşlar. Çünkü hangi takımı almam konusunda yani videoyu falan çekmeye bırakırsam bir gün falan geçecek. O yüzden ben Fenerbahçe'yi almayı deneyeceğim. Fenerbahçe olduğum için. Olmazsa Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, bu sefer Bursa'yı almayacağım. Yani ligde tek takım kalsa, Bursa bile kalsa almayacağım yani. Ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. 2 sezondur Türkiye Ligi'ndeyiz. Yabancı bir lige gitsek mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Videoda kaç dakika olmuş? Daha 5 dakika olmuş. Bir düşüneyim arkadaşlar. Bunu video dışı kendim karar vereyim. Türkiye Ligi'ne bakarım. Fenerbahçe'de Galatasaray varsa ikisinden birisi. Galatasaray almak istemiyorum. Fenerbahçe ya da Beşiktaş boşsa alırım onlardan biri. Ama boş değilse o zaman yabancı liglere yönelirim. Ligler İspanya Ligi, Barcelona, Real Madrid falan onlardan biri olabilir. Valencia, Atletico Madrid her neyse. Real Madrid falan olabilir tabii İspanya'da. İngiltere Ligi'ni düşünüyorum. Chelsea, Arsenal, ManchesterUnited, ManchesterCity, onları düşünüyorum. Ondan sonra bir de Almanya Ligi olabilir. BorussiaDortmund olabilir. Bayern Münih olabilir. Bunları seçeceğim. Başka lig var mı? İtalya yok. Fransız Ligi olabilir. PSG olabilir. Paris Saint-Germain yani. Onda çok iyi bir kadrosu var.
Onun dışında işte Fransa Ligi dedik. Onun dışında ne olabilir? İtalya Ligi'nden belki seçebilirim ama İtalya'yı seçmem ya. Inter Milan, Juventus falan. Sadece Juventus var orada, seçmem. Yani ligler Türkiye Ligi birinci sırada, ikinci İspanya, 3 İngiltere, 4 Almanya, 5'te şey olur herhalde. 5'te herhalde belki şey yaparız. Dünya Kupası falan oynayabiliriz belki arkadaşlar, ona göre. Ben videoda şu an ayarlayacağım. Zaten bakalım hangisini seçeceğim. Bu videodan hemen sonuna gelecek o da. Hemen sonuna mı gelir, önce mi gelir bilmiyorum. Hemen sonuna gelir de seçeceğim takım. Bundan sonra hemen gelecek de. Ama ondan önce bir FIFA videosu çekebilirim belki. Bilmiyorum, belki de çekmem yani. Her neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.